Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü haftasında Bodo, Glimt'i ağırladı. Temsilcimiz karşılaşmayı üç ila bir aldı. Galatasaray'ın gollerini üç virgül otuz üç Osimhen ve altmış Yunus Akgün kaydetti. Bodo, Glimt'in tek golünü ise yetmiş altıda Helmersen attı. Bu sonuçla birlikte Galatasaray, Şampiyonlar Ligi lig aşamasında puanını altıya yükseltirken Bodo, Glimt iki puanda kaldı. Şampiyonlar Ligi'nin bir sonraki haftasında Galatasaray, Ajax deplasmanına konuk olacak. Norveç temsilcisi Bodo, Glimt ise sahasında Monaco'yu ağırlayacak. Maçtan dakikalar, üçüncü dakikada Galatasaray bir ila sıfır öne geçti. Orta alanda rakibinden topu kapan Lemina, ceza yayı önünde bulunan Osimhen'e pasını aktardı. Osimhen'in ceza sahası sol çaprazından çektiği şutta Meşin yuvarlak uzak direğin dibinden ağlarla buluştu. yedinci dakikada Yunus Akgün'ün pasıyla sağ kanatta topla buluşan Sané, içeriye doğru ortaladı. Altı pas çizgisi önünde bulunan Osimhen'in kafa vuruşunda kaleci Haykin, Meşin yuvarlağı kurtardı. yirmi dokuzuncu dakikada Lemina'nın pasıyla sol kanatta topla buluşan Jakobs, içeriye doğru ortaladı. Bjortuft'un hatasının ardından altı pas çizgisi önünde Meşin yuvarlağı önünde bulan Osimhen'in dokunuşunda kaleci Haykin topu kurtardı. otuz üçüncü dakikada Galatasaray farkı ikiye çıkardı. Yunus Akgün'ün baskı yaptığı Bjorkan'ın hatalı geri pasıyla ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Osimhen, kaleciyi geçtikten sonra penaltı noktasının sol tarafından yaptığı vuruşla Meşin yuvarlağı filelere yolladı, iki ila sıfır. otuz dokuzuncu dakikada Brunstad Fet'in Sallay'den topu kapmasıyla Heuch, ceza sahası çizgisi üzerinde Meşin yuvarlakla buluştu. Sanchez'den sıyrılan Hoge'nin penaltı noktası üzerinden yaptığı vuruşta top, yandan out'a çıktı. kırk üçüncü dakikada Brunstad Fet'in ceza yayının önünden çektiği şutta top, yan direkten oyun alanına döndü. Aynı dakikada Sané'nin pasıyla ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Osimhen'in bekletmeden yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak, uzak direğin dibinden out'a gitti. Sarı Kırmızılılar, ilk yarıyı iki ila sıfır önde bitirdi. elli üçüncü dakikada sol kanattan ceza sahasına doğru giren Bjorkan'ın pasıyla topla buluşan Offland'in penaltı noktası üzerinden yaptığı vuruşta top, Abdülkerim Bardakçı'nın müdahalesinin ardından kaleci Uğurcan Çakır'da kaldı. elli dördüncü dakikada Evjen'den topu kapan Osimhen, ceza sahasına doğru girdikten sonra penaltı noktası civarındaki Yunus Akgün'e meşin yuvarlağı aktardı.
Yunus'un pasıyla topla buluşan Sané'nin sağ çaprazdan vuruşunda Meşin yuvarlak, kaleci Haykin ve savunmada Evjen'in müdahalesinin ardından kornere gitti. altmışıncı dakikada Galatasaray farkı üçe çıkardı. Osimhen'in ceza yayı sağ çaprazında Ali Esami'ye yaptığı baskıyla topla buluşan Yunus Akgün, ceza sahası sağ çaprazından şutunu çekti. Kaleci Haykin'in kurtarışının ardından dönen topu yine önünde bulan Yunus Akgün, ikinci vuruşunda Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, üç ila sıfır. altmış yedinci dakikada hatalı pas sonrası orta alanda Meşin yuvarlakla buluşan Osimhen, ceza sahasına girdikten sonra sağ çaprazdan vuruşunu yaptı. Kaleci Haykin'in kurtarışında dönen topu aynı noktada yine önünde bulan Osimhen'in şutunda savunmadaki Sjövold çizgi üzerinde golü önledi. yetmiş beşinci dakikada Bodo, Glimt farkı ikiye indirdi. Bjorkan'ın ceza sahası sol kanadından yaptığı ortada Helmersen'in, arka direkte Abdülkerim Bardakçı ve Jakobs'un üzerinden yaptığı kafa vuruşunda Meşin yuvarlak ağlara gitti, üç ila bir. seksen üçüncü dakikada Sara'nın pasıyla sağ kanatta topla buluşan Sane, çaprazdan ceza sahasına girdikten sonra vuruşunu yaptı. Kaleci Haykin, Meşin yuvarlağı kurtardı.